Evet, dropshipping değişiyor. iki bin yirmi ikiden beri Facebook ve Instagram reklam harcamalarını binlerce dolar saçıp devamında da sadece yüzde on on beş profit marjıyla, kar marjıyla çalıştığımız günler artık eskide kalıyor. Ve işin şöyle de bir yanı var. Yeni başlayan insanların bile bu sektöre girmesi artık gerçekten çok kolay. Çünkü günün sonunda herhangi bir bütçe istemeden ürünleri test edebilmeye başlamak, bu ürünleri satabilmek gerçekten mucizevi bir olay. Evet ve girişimden de anladığınız üzere bunu yapan şey ise TikTok Organik Dropshipping. Artık bu TikTok Organik Dropshipping'in gücü sayesinde ne yaptığını bilen insanlar viral üstüne viral olarak ürünlerini deli gibi satıyorlar ve kar marjlarını da yüzde elli altmış bandına kadar tutabiliyorlar. Çünkü günün sonunda herhangi bir reklam harcaması yapmıyorsun. Sen Facebook Dropshipping yaparken bir insanı Facebook'un platformundan alıp kendi sitene koyman için para ödüyorsun. Ama TikTok'ta bunu senin için yapan şey ise algoritma. Bu işe başlama şartlarının bu kadar az olması ve kar marjlarının da bu kadar yüksek olması karşılığında size rekabeti getiriyor. Şu an TikTok'a girip hemen kaydırıp bakarsanız aslında yüzlerce farklı dropshipper kendi ürünleriyle viral olup ürünlerini satmaya çalışıyor. Ama biz de bu sektörde ekmek istiyorsak yapmamız gereken şey onlardan birazcık daha farklı olup onları kendi oyunlarında yenmek. Gerçekten toplamda bir senedir gördüğüm şey viral olmanın aslında bir şanstan değil de tamamıyla bir yetenek üzerine olması ve bu yeteneğin de öğrenilebilir olması. Çünkü hemen çok basitinden girin herhangi bir dropshipping sayfası bulun, TikTok'ta büyük bir dropshipping sayfası bulun. Bu adamları bu kadar büyük yapan şey sürekli viral olabilecek içerikler üretebiliyor olması. Eğer bir insan sürekli viral içerik üretebiliyorsa demek ki bu şans değil de aslında bu işin arkasında bir matematik, bir bilim var. Ve ben de bu sürekli sürekli viral olan hesapları inceleyerek acaba bu adamlar neyi farklı yaparak bu kadar düzenli bir şekilde viral olduğunu da beş farklı maddede açıklayacağım. Burada unutmamak gereken bir şey var. Bu bir sprint değil, bu bir maraton koşusu. Yani bizim hedefimiz en kısa zamanda en çok parayı kazanmak değil de bir yetenek öğrenmek ve güzel ürünlerle bizim yeteneğimizi kombinleyerek para kazanmak. Şimdi size bugüne kadar ürettiğimiz içeriklerde hangi içerikleri kullandık, neyi bizi gerçekten viral yaptı, neyi gerçekten hiçbir şey yaramıyor, bunları göstereceğim. Devamında da sizinle aynı ürünü satan iki farklı dropshipper'ın biri neden başarılı ve satış yapıyor, öbürküsü de neden başarısız ve satış yapamıyor'yu beraber inceleyeceğiz. Evet, birinci maddemiz controversy yani tartışma. İkinci maddemiz ise şok yani wow faktörü. Şimdi bu ikisini aynı anda söyledim çünkü bu ikisinin aslında tek bir hedef var. O da sparkling emotion yani duygusal harekete geçirme denilen şey. Tamamıyla burada hedefimiz karşıdaki insanın duygularına hitap etmek. Mesela şöyle düşünün, Instagram'da ya da TikTok'ta bir video izliyorsunuz. Videoyu izlerken bir şey sinirinize gitti. Yapacağınız şeylerden birisi de hemen yorumlara girip bununla ilgili bir yorum atmak. Ya da mesela bir şey gerçekten çok hoşunuza gitti. Burada hemen yorumlara girip random atıyorsunuz, arkadaşlarınızı etiketliyorsunuz. Kısacası içeriğe etkileşim veriyorsunuz. Ve algoritma da şu şekilde çalışıyor. Eğer siz etkileşim verirseniz bu iyi de olabilir, kötü de olabilir. Algoritma bunun farkını çok fazla anlamıyor. Algoritma düşünüyor ki tamam, bu demek ki iyi bir content.
O yüzden daha çok insanlara gösterin. İkinci kısma geldiğimizde de şok yani wow faktörü. Siz videoda gösterdiğiniz şey karşıdaki insanın daha önce gerçekten görmediği bir şey olursa bu onda wow faktörü oluşturuyor. Gene aynı tepkileri veriyor. Gene yorumlar atıyor. Gene bunu paylaşıyor, kaydediyor. Yani size bu etkileşimi veriyor arkadaşlar. Mesela iki bin yirmi üçün son aylarında kullanılan ve gerçekten herkesin bir ara kullandığı bir hook. Where was this when I was in college? Yani bu ben üniversitedeyken neredeydi? Şimdi adam bunu gördüğü zaman otomatik olarak üniversite yıllarını düşünüyor ve o anda sizin ona gösterdiğiniz ürün acaba üniversite yıllarında olsaydı ona nasıl fayda sağlardı, bunu düşünüyor ister istemez. Ve o an gerçekten gösterdiğiniz ürün bununla alakalıysa izleyen kişide bir duygu uyandırıyorsunuz. Bunu arkadaşlarıyla paylaşıyor, buna yorum atıyor, size daha çok etkileşim veriyor. Yapabileceğiniz bir farklı şey de bilerek hata yapmak. Mesela kullandığınız tekste bilerek hatalı bir şey yazabilirsiniz ya da bilerek bazı enteresan objeleri videonun farklı açılarına konumlandırabilirsiniz. Mesela beni viral yapan bir içerik de şöyleydi. Ayağımın üzerinde ürün var. Ürünü ayağımdan fırlatıyorum ve bunu masaya koyuyorum. Yani ilk giriş hook'um bu üç saniye böyle. İki ayağımda gözüküyor. Ama soldaki ayağımda ayakkabı varken sağdaki ayağım çıplak. Ya bunu gören bir iki kişi diyor ki aa bunun ayağında ayakkabı yok. Sadece bir ayakkabıya parası yetmiş. Senin ayakkabına ne oldu gibi birden yorumlar doluyor. Ve bu bana daha çok etkileşim sağlayarak benim viral olmamda yardımcı olmuştu. Üçüncü maddemiz şaşkınlık yaratma. Mesela hepinizde olmuştur. Bir reel izlerken öyle bir enteresan bir şey görürsünüz ki videoyu tekrardan izlersiniz başa alıp. Ya da kullandığınız hook o kadar enteresandır ki adam yani nasıl yani ne alaka deyip videoyu tekrardan izler. Tabi burada dengeyi sağlamak çok önemli. Hani enteresan bir şey yazacağım deyip de saçma sapan bir şey yazarsanız günün sonunda adam bakar hani çok alakasız deyip geçer ve size herhangi bir etkileşim vermez. Şimdi beraber bir video izleyelim. Bu ürün nasıl karşıda şaşkınlık yaratıyor bunu görelim.
Can't feel myself, oh yeah, yeah. She's a trend type, so I'm trying to pop, oh yeah, yeah. Ooh, hit it one time, then I hit it one time, then I.
Gördüğünüz gibi bu iki bin yirmi ikinin bir winner'ı. Aslında uzaktan baktığınız zaman bir şişe ama adam bunu açıp bunun üzerinden uyuşturucu içebiliyor. Hemen hook'a bakın. P O V everyone still thinks this is a water bottle. Adamın elindekine bakıyorsun, diyorsun ki evet bu şişe yani hani ne olabilir? Adam birden onu çıkartıp uyuşturucu içmeye başlıyor ve bunu gören adam diyor ki wow ne alaka yani. Bu tekrardan başa alıp izliyor. Arkadaşlarına atıyor, buna yorum atıyor ve bu da size etkileşim veriyor. Dördüncü maddemizde cinsel şakalar ve referanslar. Bu aslında daha çok conversion rate'iniz yani satışınızı artırmaktan daha çok view sayınızı artırıyor. Viral olma potansiyelinizi artırıyor. Burada videonuzun içine yaptığınız küçük cinsel şakalarda insanların hoşuna gidip yorumlarda size etkileşim vermesini sağlıyor. Tabi burada gene çizgiyi çok aşmamak, çok abartmamak lazım. Küçük boy, büyük boy, performans gibi küçük şakalar yapılabilir. Ama dediğim gibi bu bütün videonun konusu olmaması lazım. Çünkü siz bir markasınız ve bir ürün satıyorsunuz. Çok cinsel içerikli komik olduğunuzu düşündüğü şeyler yaparsanız ters tepme ihtimali gerçekten çok yüksek. Beşinci ve son maddemiz de hikaye anlatıcılığı. Bu da kontroversi ve wow faktörden sonraki en önemli konu. Bu yüzden de bunu son kısma koyuyorum. Burada başladığınız zaman İlk girişteki hook size bir olay örgüsü anlatması lazım. İlk başta bir sahne ve bu sahneyi anlatan bir başlıkla başladığını düşünün ve devamında da siz aslında bir hikaye anlatarak sonunda ürüne bağladığınızı hayal edin. İzleyen kişi aslında o anki olayla kendisini eşleştirmesi ve sizin videonun sonunda göstereceğiniz ürünle bir ilişki kurabilmesini hedefliyor. Hızlıca örneğe bakalım.
My boyfriend gave me fifteen K and told me to get a B B L. Instead, I bought B B L shorts and pocketed the rest.
Mesela bu hikaye anlatıcılığında gerçekten güzel bir örnek. Gördüğünüz gibi erkek arkadaşı kıza para veriyor. Kız da gidiyor bu şort gibi şeyi alıyor, bunu giyiyor. Videodaki kişi size hikayesini anlattı. Güzel bir hook'u vardı ve sizi aslında engage tuttu. Yani sizi sürekli etkileşimde tuttu videoda. Ve en sonunda da kendi ürününü gösterdi. Ve büyük ihtimalle bu da güzel para kazandırdı. Çünkü bu da dört nokta iki milyon civarında izlenmiş. Bu video hem organik olarak viral oluyor. Sonra bu videoyu TikTok'tan alıp siz Facebook'ta reklamları koyarak daha da bunun devamında parayı katlıyorsunuz. Tabi burada vermeye çalıştığım mesaj bunlardan bir tanesini seçin, bir tane ürün bulun, bunun videosunu çekin kesin viral olacaksınız gibi bir şeyden daha çok güzel bir ürünle bunlardan iki ya da üç tanesini kombinleyip bunu iyi bir şekilde yürütebilirseniz o zaman gerçekten viral olma potansiyeliniz çok yüksek. Bunların hepsini kombinleyen ve çok güzel olarak uygulayan bir tane video izleyelim hızlıca.
The principal searched my bag and didn't realize. Now I can bring whatever I want to class. I wonder what else can fit inside. Who wants one?
Gördüğünüz gibi video direkt olarak hikaye anlatıcılığıyla başlıyor. Öğretmeni arama yapıyor ama bunu bulamıyor çünkü o kola kutusunun içerisinde. Devamında fark ettiğiniz üzere diyor ki I wonder what else can fit inside. Hani demiyor ki cinsel organımı gidip içine sokacağım. Hayır. İçine daha ne sığabilir? Hani gülen yüz ve patlıcan emojisi. İlk başta bir hikaye anlatıcılığı, devamında cinsel bir şaka ve ürünle alakalı güzel bir konsept. Bu videonun viral olmaması aslında birazcık daha şaşırtıcı olurdu. Ve en son kısmına baktığınız zaman orada diyor ki who wants one, yani kim istiyor? Bu da çok önemli bir kriter. Bazen viral oluyorsunuz ama insanlar bu ürünü sizin sattığınızı anlamıyor. Burada şöyle bir yanılgı oluyor. Her videonun sonunda link in bio, buy from us gibi şeyler kesinlikle yazmamanız lazım. Çünkü bizim buradaki amacımız aslında satış değil, entertainment. He diyeceksin ki nasıl satış yapacaksın? İlk başta biz viral olan içerikler üretip devamını aslında yorumlara call to action'lı videolar çekmeye başlayacağız. Bu apayrı bir videonun konusu. Bunu şimdi girmeyeceğim. Şimdi de aynı ürünü satan biri iyi biri kötü iki farklı dropshipper'ın yaptığı videoları izleyip yorumlayalım. Neden bir tanesi viral olarak para kazandırdı? Neden öbürkisi ise çok düşük izlenmelerde kaldığını beraber anlamaya çalışalım.
It comes with two mags. The small one lasts for only fifteen seconds. Pretty average. But the big one, well, open wide.
Gördüğünüz gibi bu arkadaş aslında video yapmada yetenekli. Sürekli hareketli klipler, sürekli aslında izleyiciyi aktif olarak tutuyorsun. Her iki saniyede bir farklı klipler çekiyor, tutuşlarını değiştiriyor, cinsel bir şaka da yapıyor. Diyor ki the small one lasts for only fifteen seconds, pretty average. Yani hani burada da cinsel bir gönderme yapmış. Şimdi de ikinci video yapan arkadaşı izleyelim.
Baby, calm Calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown.
Yani aslında fark çok açık. Çok basit bir yorum var. Acıtıyor mu diye. Orada arkada e, büyük ihtimalle kardeşi ya da herhangi birisi zıplıyor. Bu da bunun üzerine atıyor. Yani ne videonun bir aslında amacı var burada, ne herhangi bir şey cevap veriyorsun. Tamamıyla bomboş bir içerik. Neden izlenmediği zaten gayet açık. Siz mesela bir izleyici olsanız bu videoya herhangi bir yorum, herhangi bir beğeni ya da herhangi birisiyle paylaşır mıydınız? Belki de ilk iki saniyesini bile izlemez geçerdiniz. Şimdi ikinci videolarını izleyelim.
It's a parade inside my city, yeah.
It's a parade inside my city, yeah. Ass shaking, giving, ain't more county product of the fed. Play green the cut, I watch I cut up like Florida, yeah.
Bu videoyu editleyen zaten iyi, belli. Zaten ilk üç saniye silahı döndürerek girişi, onları sıkışı, arkadan şarjörü çıkartıp takışı. Bunların hepsi aslında hem hızlı editlenmiş hem güzel açılarla çekilmiş temiz bir görüntü var. Sürekli karşıda izleyen kişiyi etkileşimde tutan bir video stili ki neden başarılı olduğu da gayet açık. Şu detayı da kaçırmamak lazım. Attention rate, yani dikkat süresi gerçekten artık çok düşük. Karşıdaki izleyicinin dikkatini çekmeniz için sizin iki ya da üç saniyeniz var. Yoksa pat aşağı kaydıracak sizi. Şimdi kötü olan dropshipper'ın yaptığı ikinci videoyu izleyelim. Yani <laughs> açıkçası ne izlediğimi ben bile bilmiyorum. Mesela bir hook var. Aqua Blasting My Way to Summer. Çok bir anlam ifade etmiyor. Çok bir olayı yok. Zaten klipler çok kötü, gördüğünüz gibi arada bir kayıyor, düşüyor. Yukarılara sıkıyor falan. Hani baktığınız zaman aslında ikisinin arasındaki büyük farkı da siz izleyici olarak anlayabiliyorsunuz. Bu videoda size kullandığım beş farklı ayrı stratejiyi verdim. Nasıl viral içerikler üretebilirsiniz? Bununla ilgili neler kullansanız size faydalı olur, bunu anlatmaya çalıştım. Devamında da iki ayrı dropshipper'ı izledik. Aynı viral olmuş ürünü tecrübeli dropshipper ayrı bir şekilde satarken tecrübesiz dropshipper farklı bir şekilde satıyor. Hangisinin başarılı olduğunu görmek aslında gayet tahmin edilebilir. Yapabileceğiniz en iyi şey bir ürün bulmak, bunu günlük ne kadar izlendiğini hiç umursamadan videolar çekmek ve her videoda bir önceki videodan daha iyi kalitede videolar çekmeye ulaştırmak. Bu şekilde yeteneğinizi günden güne geliştirmek ve en sonunda güzel bir ürünle bunu kombinleyip artık para kazanma evresine geçmek. Şimdilik benden bu kadar. YouTube'da çektiğim bu arada bu ilk video. Konuyla hiçbir alakam yok. Ben de şu anda YouTube skillini, aslında YouTube yeteneğimi sizinle beraber geliştiriyorum. Eğer beğendiyseniz ya da bana sormak istediğiniz şu işi nasıl yapabilirim, bu nasıl olmalı dediğiniz bir şey varsa bana yorum atın. Kanal yeni. Hepinizin yorumlarını okuyacağım. Takip etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.